İslam'da ameller, her türlü ibadetler, davranışlar niyete bağlı. Niyetine bağlıdır. Niyetlerle bazı mübah olan şeyler ibadetine geçiyor niyetlerle. Bir kimse sabah namazına kalkma niyetiyle yatarken önlem alsa, yani çalar saatı, telefon neyse önlemi alsa, niyeti sabah kalkmak. Onun sevabı başlıyor. Yazın, tabi geceler kısa. Eğer biraz sıcaksa evi de, üstten falan yanmışsa, tavandan, çatıdan falan, ancak uykuya dalmıştır. Uykusu en tatlı anında sabah namazı okuyor, saati çalar, telefonu çalar. Kalkan. Kışın uzun geceler ama yatağı sıcak, sarmış yorganlara, kalkması zor. Ama kişi bunları aşıp kalkarsa ve bakınız tuvalet dahil, tuvalet dahil, her hareketi buna sevabı yazılıyor. Her hareketi böyle. Namazla ilgili yazılıyor böyle. Elhamdülillah İslam'ın çok geniş dairesi İslam'ın böyle yani. Rabbin rahmeti sonsuz, sınırsız böyle şey.